Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kurulumla yine karşınızdayız. 2 gündür Adıyaman'dayız. Adıyaman Pütürge arasında montajdayız. Bu üçüncü cihazımızın montajı.
Adıyaman.
Adıyaman ilinin Sincik ilçesi merkezdeyiz.
Merkez,
Merkezde Aziz Kaba abimizin evindeyiz.
Evet.
Kendisi burada değerli bir esnaf. Kıraathanesi var üst tarafta. Arka tarafta böyle bir evi vardı. Kıraathaneye daha önce geldik. Biz 12 kW cihazımızla ısıtmıştık. Çok memnun kaldı.
Evet.
Faturandan memnun musun abi?
Çok memnunum.
Faturan ne geldi abi? Bir aylık faturan.
8 milyar.
8 milyar geldi. Çok güzel abi. Tekrar yeni bir ürün daha istedi. Kendi akrabasına da iki tane ürün götürdük. Dün taktık. Şu anda Aziz Kaba abimizin evin şu anda burası 180 metrekare.
180 metre.
Evet. Burada 10 metrenin üstünde petek var. Cihazımızı bağladık. 10 kW 380 voltla çalışıyor burada. Ersin abi gel etiketini de göster istersen cihazımızın. 10 kW 220 volt 380 volt ile de çalışmaktadır ürünümüz. Avrupa satış belgesine de sahiptir. Şu anda peteklerimizi çalıştırdık. Aşağı yukarı 45-50 dakikadır çalışıyor.
Aynen.
Gel Ersin abi bir petek ölçüsünü alalım. Isı derecelerini alalım. Peteğimiz şu anda 50 derecede. Gel birkaç petek daha gösterelim burada. Evet, bu aradaki peteği 49.9 derece. Bir tane buradan gösterelim. Gel Ersin abi. 50.2 derece. Gel en sona girelim abi. En son buranın lambası nereden yanıyor?
Orada.
En son peteğine şuraya girelim. Burası en son nokta. Gel Ersin abi. En son peteği 49.1 derece. Burası uzun bir ev. Evin uzunluğunu şöyle gösterebilirsin. Çok uzak uzak noktalar yani. Cihazı ortak noktada bir yere kurduk. Sıva üstü tesisatı vardı burada. Petekleri her şeyi vardı. Bir de bu taraf köşeden çekelim. Ersin abi videoyu sonlandıralım. Gel. Burası da en dış alanı. Diğer uç nokta. Burada peteği iç kısımda mı?
İçeride. İçeride.
Yok. Oraya gel Ersin abi. Gel Ersin abi. Gel buradaki peteğini de çekelim. Buradaki peteği de 49.5 derece. Arkadaşlar petek sayısı çok. Oldukça çok. Diğer odalara girmedik zaten. Aziz abim saray gibi bir yer yapmış deprem döneminde.
Evet.
Aziz abi hayırlı olsun. Sağlıklı günlerde kullanırsın.
Çok memnunum sizden.
İnşallah bizleri tavsiye edersin insanlara.
Çok memnunum sizden.
Ürünlerimizi görüyorsun.
Yani İçiniz de çok güzel.
Kullanıcı olarak sen zaten.
Teşekkür ederiz ona.
Biz